Hepinize hepinize selam melodilerim, müzikçiklerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bunu yapmayı gerçekten özlemişim. <laughs> Ee, sizinle birini tanıştırmak istiyorum. Şimdi üstümü değiştireceğim ve aşağıda buluşacağız. Sizinle konuşmayalı bayağı bir oldu. Bayağı bir değişiklik de oldu. Size anlatacağım her şeyi. Ama ilk önce... Ay bu taç da buna, bana <laughs> ya bu giysiye hiç yakışmıyor. Ee, evet. Ee, yani çıkardım. Şimdi zaten arkadaşım birazdan gelecek. Yani arkadaşım <laughs> işte. Ee, ben üstümü değiştireceğim ama ne giysem ki üstüme yani. Sizce ne giyebilirim? Güzel gözükmek istiyorum. Yani evet, bu kıyafetimi de çok seviyorum. Hem de çok güzel bir kombin oluyor bence ama daha süslü bir şeyler giymek istiyorum. Sonuç olarak evde buluşacağız ama olsun. Mesela bakın, yani bu süslü değil ama bence bu çok güzel. Bunu giyeceğim. Şöyle bir dakika. <laughs> Bakmayın. <laughs> E, giyindim ben. Bu şekilde oldum. Şöyle o aynada. E, bu şekilde oldum. Birazdan gelir zaten. Bir dakika. Ay, o arıyor. Alo. Efendim. Tamam, sen asansörle en yukarı çık. Hı hı. Tamam, hadi ben de öptüm. Bay bay. Geliyor. Ay çok heyecanlıyım. Ama sizi daha tam olarak onunla tanıştırmayacağım. Ben tanıştıracağım ama bilmiyorum. Neyse tamam. Evet arkadaşlar geldi. <laughs> Evet. Ee, merhaba. Merhaba. Ee, şimdi bir dakika, şu an çok heyecanlıyım. Bu benim sevgilim. E, şu an Tuana olsa çıldıracaktı. <laughs> E, bu arada arkadaşlar Tuana'nın yeni bir tarzı varmış. Kendisi ismini değiştirmiş mahkemede. Saçını değiştirmiş böyle. E, hani tek gözünü böyle biraz kapatan modelden farklı bir modele geçmiş ve gerçekten yani aşırı değişmiş. İsmi de Kiraz bu arada. Neyse, konudan çok saptık. Evet, bu benim sevgilim. Size söyleyemedim. <laughs> Yani daha ciddileşmesini bekledim. O yüzden söyleyemedim. Ama e, bu arada çok yakın bir zamanda evleneceğiz.
Ben de bu evden taşınıyorum. Ee, böyle ufak bir öbür evin e, turunu yapacağım. Öyle. E, bir tane odamız boş. Şimdi şöyle, biz o evi boş aldık. Ama bir tane odası böyle daha önceden bebekli bir aile yaşıyormuş. Bebekleri vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Ee, o bebeklerinin hiçbir eşyasını görmek, almak istememişler. Ve eşyalarını, her şeyini orada bırakmışlar yani. Biberonları olsun, yani her şeyini. O yüzden e, o oda şu anlık dolu. O odayı daha boşaltmadık. Öyle. Ama yani odalarını çok beğendik. Bence tabii yani öyle biberonlarını falan değiştiririz ama yatağını çok beğendik. Yatağı yok ya ama. Yani büyük ihtimal değiştiririz. Onun dışında ama böyle tablolar falan asılmış. Onları indirmeyeceğiz. Öyle. Ee, şimdi öbür eve gidiyoruz. Bir dakika, ben bir çantamı alayım. Hangi, bunu mu alayım istiyorum? Bunu alacağım. Yaz bitti ama. <laughs> Gözlüğümü de takayım ya. Güzel göreyim. Ama hangisi, bunu mu takayım? Bunu takacağım. Böyle. Ay bakın arkadaşlar, ben de diyorum makyaj yaparken ne unuttum. Rimel sürmeyi unutmuşum. Bir dakika. Hadi ama Melodi. Geldim. İsmini söylemiş miydim? <laughs> Arkadaşlar ismi Melih Ensar. Ben iki şekilde de sesleniyorum ona açıkçası. Şimdi geç öbür eve yerleşince çıkıyorum. Neyse tamam, bu böyle bir haber şeyi olsun. Bir sonraki videoda kesinlikle yerleşme gelecek. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.